Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay, gösterişli bir modelle geldim. Evet, modelin yapımı için elimde Alize Superlana tığ ipim var arkadaşlar. Şöyle renk numaramızı merak eden olursa rengimiz dört yüz altmış üç arkadaşlar. Tığım ise her zamanki kullanmış olduğum yedi numara tığ kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre elinize yatkın tığlar seçebilirsiniz. Evet, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin anlatımına geçelim. Şöyle arkadaşlar, modelime zincirler çekerek başlıyorum. Şöyle zincirlerimi çekiyorum. Ne sıkı ne gevşek olmayacak şekilde normal üzerine trabzan geçeceğim. Tabii ki sizler bu modelin altına lastik uygulayabilirsiniz. Zincir üzerine uygulayabilirsiniz. Bu şekilde benim yaptığım gibi trabzan üzerine de yapabilirsiniz. Evet, şöyle zincirlerimi fazlasıyla çekiyorum. Trabzanlarımı yapacağım. Ee, sonunda da arkadaşlar e, kaç ve kaçın katlarında olduğunu sayılarını vereceğim. Şöyle zincirlerimi çekeyim. Evet, zincirimden sonra tığımın başına ipimi aldım. Buradan arkadaşlar bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine trabzanlar yapıyorum. Modelime zemin hazırlığı olarak trabzanlarımı yapıyorum. Sizler de alt kısmına neler yapacaksanız, yani e, lastik yapacaksanız lastik, zincir üzerine kuracaksanız zincirlerinizi çekin. Zemin kısmını hazırlayalım. Birlikte modelimizi kuralım. Evet, ben bu şekilde trabzanlarımı sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet, trabzanlarımı yaptım. Şimdi modelime başlıyorum. Burada bir tane zincir çektim, geriye döndüm. Hemen kenar kısmından bir tane sık iğne yaptım buraya arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki trabzan atladım. Üçüncü trabzanıma sık iğne. bir, iki, üç zincir, iki tane trabzan atlıyoruz. Üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. bir, iki atladım. Üçüncüye sık iğne. bir, iki, üç zincir, bir, iki atladım. Üçüncüye sık iğne. Evet arkadaşlar, bu sıramızı sıra sonuna kadar geliyoruz.
Evet, sıra sonuna bu şekilde zincirlerimi çektim. Bu şekilde kutucuklar oluşturduk arkadaşlar. En son bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Buradan yine bir, iki atladım. Zincirimin tepesine sık iğne olarak girdim. Buradaki yapmış olduğumuz zincir açıklığı on sekiz tane arkadaşlar. on sekiz tane yaptım. Burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım ve modelimin ikinci sırasına geçtim. Burada kenar kısmına şöyle yapmış olduğumuz sık iğnenin hemen tepesinden bu şekilde üç tane trabzan yapıyorum. Zincirim ile birlikte dört tane trabzanım oldu. Bir zincir çektim, tığımın başına ipimi aldım. Burada bu zincir aralığını atladım, ikinciye üçte çektiğim trabzanlarımı yapıyorum. Bir, tığımda beklettim. Tekrar birini bir, diğerini iki, hepsini üçünü birlikte topladım. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı işlemi yapıyorum. Birini bir, diğerini iki, tığımın başına ipimi aldım. Birini bir, diğerini iki topladım ve kapattım. Yine arada bir zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen burada bir tane zincir aralığımız var. Burayı atlıyoruz. Şurada da bir e, sık iğnemiz var. Hemen şöyle bu zincir aralığın sık iğnenin tepesinden giriyorum. Buraya birini bir, diğerini ikişer çekerek üçlü trabzanlar yapıyorum. Toplamda altı tane bu şekilde aynı yuvanın içine üçlü trabzanlar yapıyorum. Hemen sayalım. iki, dört, beş. Sonuncuyu da yapıyorum. Tekrar devam ediyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aralarda zincir kısmını dilerseniz elinizin ayarına göre, modelinizin gidişine göre aralarda zincir çekmeyebilirsiniz arkadaşlar. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradan şu kısma giriyorum. Şöyle girdim. Yine birini bir, diğerini ikişer çektim trabzan. Tığımın başına bir zincir çekelim. Tığımın başına ipimi aldım. Birini bir, diğerini iki, tığımda beklettim. Tığımın başına ipimi aldım. Birini bir, üç tane ilmeğimi birlikte topladım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya girdim. Aynı işlemi yapıyorum. Tekrar üç tanesini birlikte topladım. Bir zincir, tığımın başına ipimi aldım. Hemen yine şu kısımda yapmış olduğumuz dolgularımızı yapıyoruz. Burada bir tane hemen bu kısmı atlıyorum. Sık iğnemin tepesinden giriyorum. altı tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Buraları dilerseniz sizler ikili çekebilirsiniz. Şöyle ben üçte çekiyorum trabzanlarımı. iki, dört, beş, altı. Hemen sayalım. iki, dört, altı. Bir zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradaki zincir aralığına giriyorum. Birini bir, diğerini iki. Tekrar zincir aralığına girdim. Birini bir, diğerini iki. Hepsini birlikte kapattım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine aynı işlemi yapıyorum. Birini bir, diğerlerini ikişer, üç ilmeği birlikte topladım, kapattım. Arada bir zincirim. Hemen yine bir zincir aralığı atladım. Diğerine bu şekilde girdim. altı tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Evet arkadaşlar, hemen bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar iki, dört, beş, altıncıyı da yine aynı yuvanın içine yaparak bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bir sıra şöyle bir model, iki, dört, altı trabzan, birini su taşı olarak yaptık. Şöyle tekrar kenar kısmına geldik. Kenar kısmında tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesinde bu kenar kısmında yapmış olduğumuzu tekrar ediyoruz. Buraya bir, iki, üç, dört tane trabzan yapıyorum. Bir tane de zincir çekmiştik. Bu kısımda ben buraya dört tane trabzan yaptım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim, geriye döndüm. Yapacağınız örgüde arkadaşlar ikili veya üçlü trabzanlarınıza karar verin. Şöyle ben e, bunu ikili yapmayı düşünüyorum. Şöyle tığımın başına ipimi aldım. üç tane zincir çektim. Hemen şu kısımdan giriyorum.
Tığımın başına ipimi alıyorum. İkisini örüyorum. İlmeğimin üçü. Tığımın başına ipimi alıyorum. İkisini ördüm. Şöyle ilmeğim, dört tane ilmeğimi birlikte topladım ve kapattım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen bu yapmış olduğumuz kısma sık iğne olarak giriyoruz. Tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada altı tane trabzan yapmıştık. Hemen birincisinden girdim. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Sıradaki trabzanıma girdim. İlmeğimi topladım. Sıradaki trabzanıma girdim. İkisini ördüm. üç tane ilmeğimi topladım ve kapattım bu şekilde. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığımın başına ipimi aldım. Yine sıradaki trabzanıma giriyorum. Aynı şekilde yaprak oluşturuyoruz. Topladım. İkisini ördüm. İlmeklerimi topluyorum. dört tane ilmek olana kadar ikişer ikişer örüyorum. dört tane ilmeğimi birlikte topladım ve kapattım. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Tekrar bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Buradaki yapmış olduğumuz ikili trabzan ve zincirimizin ortasından girdim, sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Devam ediyorum. Burada aslında örgümüz son arkadaşlar. Fakat örneklerimiz yer değiştirdiği için diğer sıraları da göstereceğim sizlere. Tekrar topladım, kapattım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine sıradaki trabzanıma battım. Tekrar sıradaki trabzanıma. Tekrar sıradaki trabzanıma battım. dört tane ilmeğimi birlikte topladım ve kapattım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Aradaki yapmış olduğumuz su taşı, küçük su taşının üzerine bu şekilde batım yaptım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, bu sıramı da tamamladım. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Şimdi modelimiz burada tamam. üç sırada tamam oluyor. Şöyle sayalım. bir, iki, üç. üç sırada, altı sırada kendini tamamlıyor. Burada üç tane zincirimi çektim. Hemen şu kısımdan battım. üç zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki sıradaki trabzanıma yine ilk sırada yapmış olduğumuz gibi üç tane ilmeğimizi bu şekilde topladım ve kapattım. Şöyle tığımın başına ipimi aldım. Şöyle buraya bir zincirimi çektim. Buradaki zincir tepesine şöyle bir tane trabzanımı yaptım. Şöyle bu kısmı gibi oluyor arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum.
bir, iki, üç zincirimi çektim, geriye döndüm. Hemen buradaki yapmış olduğum kısma şöyle iki tane trabzan topladım. Tekrar iki trabzan. Burada yarım model oluşturuyoruz arkadaşlar. Bura bir kanadı, çiçeğimizin bir kanadını koyduk. Şimdi örneklerimiz yer değiştirdiği için buraya da tekrar bu yapmış olduğum su taşı kısmının bir kanadını koydum. Evet, devam ediyorum. Şöyle kapatalım. Tığımın başına tekrar ipimi aldım. Buradaki yapmış olduğumuz sık iğnenin hemen üzerinden giriyorum. Burada trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, toplamda altı tane trabzanımızı yapıyoruz. Hemen tığımın başına ipimi alıyorum. Buralarda zincir kısmını sizler örgünüzün gidişine göre çekin arkadaşlar. Yukarıda bir marullaşma olursa arada birer zincir çekmeyebilirsiniz. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu kısma giriyorum. Su taşı kısmını yapıyoruz. Birini bir, tekrar bir daha, hepsini birlikte topladım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzanlarımı yapıyorum. Yine tığımın başına ipimi aldım. Arada zincir çekmeden hemen şu kısma girdim. Buraya da yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan, ikili trabzan yaptım. Dilerseniz üçlü trabzan yapabilirsiniz dediğim üzere. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu kısma girdim. Birini bir, diğerini iki, üç tane ilmeğimi topladım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine tekrardan aynı şekilde trabzan yaptım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp sıra sonuna geliyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Şöyle tekrar modelimi göstereyim. Sıra sonuna geldikten sonra bu kenar kısmı aynı burada olduğu gibi yine altı tane trabzanımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tane trabzanımdan sonra yine şu zincir kısmına yapmış olduğumuz hemen şu kısımdan giriyorum. bir, iki, üçünü birlikte topladım, kapattım, tığımın başına ipimi aldım. Hemen şöyle bir tane daha üçte çektiğim trabzan yaptım. Şu yapmış olduğumuz kısım gibi. Tekrar devam ediyorum. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Evet, bir zincirimden sonra hemen şu kısma bir sık iğne yapıyorum. Burada bir, iki, üç zincir çekip buradaki yapmış olduğumuz altı tane trabzanın üzerine yapraklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincirimi çektim. Sıradaki trabzanımla devam ediyorum. Yine yaprak yapıyorum. üç tane trabzanıma yaprak. bir, iki, üç zincirimi çektim. Sık iğne olarak girdim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine yaprak kısmı. bir, iki, üç. Yarım trabzan gibi yapıyoruz burayı. bir, iki, üç zincir. Yine devam ediyorum. Topladım. bir, iki, üç zincir. Evet, bu sıramızı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere modelimiz bu şekilde tekrar ediyor. Şimdi ben sıra sonuna geleyim. Tekrar bir ufak kısım daha var. Orayı da gösterip tamamlayacağım. Evet, sıra sonuna geldim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Hemen bu kısımdan sık iğnemi yapıyorum. Şu kısımda yapmış olduğum gibi sık iğnemi yaptım. Burada arkadaşlar şimdi yapmış olduğumuza geri dönüyoruz. Şurada ne yaptıysak aynısı. Artık modelimizin tekrarı. Bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan devam ediyorum. Hemen bu kısma ne yaptıydık? İlk başta üç tane trabzan yapmıştık. Şöyle üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Hemen sık iğnenin tepesinden bir, iki, üç, dört.
Şöyle sayalım. Pardon, üç tane trabzan yapmıştık. Bu kısma zincirimizde birlikte dört tane trabzanımızı yaptık. Hemen buradan itibaren artık takip ediyoruz ne yaptıysak kenar kısımlarına. Şimdi hemen dört tane trabzanımızdan sonra tığımın başına ipimi alıyorum. Bu hemen bu kısma bir, iki topladım, kapattım. Arada üç zincirimi çektim. Bu şekilde modelimiz tekrar ederek ilerliyor arkadaşlar. Şöyle tığımın başına ipimi aldım, zincir çekmiyorum arada. Yanlışlıkla arada çekiyorum. Evet, buraya da altı tane trabzanımızı yaparak devam ediyoruz modelimizi. Evet arkadaşlar, ben modelimi şöyle örgüm biraz daha kendini gösterene kadar devam edeceğim. Sonra sizlere bitmiş halini göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle birkaç sıra daha ilerledim belirgin hale gelmesi için. Evet, modelimizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Dantel gibi durdu, zarif, hoş durduğunu düşünüyorum. Evet, sayılarına gelince bu modeli kuracağımızda arkadaşlar dokuz ve dokuzun katları artı bir zincir ile modelinizi uygulayabilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. İki taraflı, yani çift taraflı kullanabileceğiniz bir modelle geldim. Şöyle hafif bir buhar verdim arkadaşlar modelime. Sizler de ütüyü temas ettirmeden örgülerinize buhar vererek elinizle düzelterek bu şekilde düzgün bir hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek umuduyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.